Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, Amerika defteri kapanıyor. 11 platformla daha atmaca geliyor. Değerli izleyenler, geçtiğimiz günlerde Roketsan'la STM arasında Türk Deniz Kuvvetleri emrindeki 11 platforma daha atmaca füzelerinin entegre edilmesine ilişkin imzalar atıldı. Üç tarafı denizlerle çevrili Türkiye hem mavi vatan kavramı hem de yerli ve milli savunma sanayinin gelişmesiyle bu alandaki yetkinliğini her geçen gün daha da artırıyor. Geçtiğimiz günlerde STM ile Roketsan arasında imzalanan ve Deniz Kuvvetleri Komutanlığı emrindeki 11 platforma daha atmaca entegre edilmesini içeren sözleşmede bu adımlardan biri. Türk Deniz Kuvvetleri gibi sadece bölgesinin değil NATO'nun ve dolayısıyla oldukça geniş bir coğrafyanın en seçkin güçlerinden birinin Amerika malı yerine milli imkanlarla üretilen bir füzeyi tercih etmesi kritik. Çünkü bu alanlarda son derece gelişmiş ve spesifik ürün gruplarına ihtiyacınız var. Türk donanması da sırf yerli ve milli olduğu için bir füze ailesini tercih edecek durumda değil. Sonuçta hem ülkenin güvenliği hem de milyarlarca dolarlık donanma unsurlarının akıbeti söz konusu. Savunma sanayi araştırmacısı Anıl Şahin Atmaca Sözleşmesi'nin detaylarını ve yakın gelecekte bu alandaki muhtemel gelişmeleri aktardı. Şahin süreci yorumlarken çok net bir cümle kullanıyor ve bu sözleşme Türk Deniz Kuvvetleri'ne atmaca dönüşümünün başladığının bir göstergesi diyor. Sonra biraz daha detaylandırıyor ve Türk donanmasında karar vericilerin atmacanın gerekli şartları fazlasıyla taşıdığına emin olduklarını, aksi halde bu yönde bir hamlede bulunmayacaklarını söylüyor. Her ne kadar STM, Roketsan arasındaki sözleşme büyük bir dönüşümün en önemli adımlarından olsa da Şahin bir anda tüm gemilerin atmaca yükleneceği beklentisinin gerçekçi olmayacağı görüşünde. Envanterde raf ömrü henüz dolmayan Amerikan yapımı Harpoon füzeleri de mevcut bilgisini paylaşıyor ve haliyle kuvvetin bunları da bir şekilde kullanmak istediğine de işaret ediliyor.